Evet, İslim'den başlayalım.
O.
Evet, İslim buyur. Nasıl buldun Mine ablanın temizliğini?
O kadar iddialı konuştuğuna rağmen o kadar da iddialı, yani temizlik hastasıyım dedi ya, değilmiş.
Evet. Değilmiş. Nereden anladın bunu?
Çünkü ben dün de söylemiştim. Yukarıdan aşağı, içten dışa gider değil mi?
Evet.
Heh, Mine abla direkt kapağı yaptı. Anlatıyorum, kapağı yaptı. Tel, işte telledi, deterjanladı. Ondan sonra kuruttu, onu bitirdi, içine girdi. Üstü hiç güzel olmamış. En üstü berbat durumda.
Berbat durumda.
Evet.
Berbat mı henüz?
Yetemiyorum dedi ama ben kendim çıktım. Çok güzel de yetiyordum.
Şimdi o, o anki ortamı sana anlatayım canım.
Heh.
Şimdi or- ortam dar bir ortamdı.
Hı hı.
Kadir de cama girmişti o arada. E, buzdolabı vardı. O araya hatta sürekli de söyledim. Giremiyorum o araya dedim. Ko- Hayır, ben üstten bahsediyorum.
Sen dolabı silerken fayans siliyordu.
Sen üstü söylüyorsun.
Tam en üstü, e, senin üstü derken ben fayans siliyordum, cam silmiyordum.
Tam en üstü diyorlar. He evet. Yok yok, o, orayı öyle bıraktım. Dedim ki kenara geçerken yaparım. Çünkü geçemiyorum oradan dedim. Niye geçemiyorum?
Orada cam siliyordu.
Neyse, neyse uzatmaya çok gerek yok.
Geçemedim. Yok, silmedim ben. Silmedim orayı. Geçemedim çünkü.
D- kapağı yaptın, bitirdin, içine girdin, içine yaptın. Dedim bekliyorum. Hatta durdum da, herkes gitti, ben tekrar durdum. Bakayım dedim çünkü dün söylememe rağmen tekrardan onu kapattın, diğerine geçtim.
Ne yapmam gerekiyordu? Hayır, ne yapmam gerekiyordu?
Dedim ya içten dışa. Sen kapağı bitirdin, içine geçtin, içine yaptın, kapağı kapattın. Yani o da, kapağı tekrar yapsaydın gerçekten memnun olurdum.
İşten bir saniye bir saniye bir şey söyleyeceğim. İçten dış hiçbir zaman olmaz. Önce bir kapak silinir. Çünkü işte ister istemez sildikten sonra o lekeler, su lekeleri falan kalır, kalıcı olur.
Hayır.
O yüzden ben kapağı siliyorum. İçini sildikten sonra en sonunda da yine bir rutuş yapıyorum.
Hayır ablacığım. Hayır.
Durulama beziyle çıkıyorum.
Yanlış biliyor musun? Gördüm, yapmadın. Sonra ben tekrardan baktığımda dokundum. Elim bembeyaz.
Herkesin, her yiğidin yoğurdu farklıdır, yiyişi farklıdır canım.
Deterjan doluydu elim. Ha.
Senin temizliğini de gördük. Lütfen kırıcı olmayalım yavrum.
Olabilir. Neyimi gördün?
Kırıcı. Herkesin temizliğini gördük.
Kırıcı olmayalım.
Kırıcı olmayalım.
Tabii.
Heh.
Olabilirsin, sıkıntı yok.
Bak ben, evet, başka yorumunu yap.
Ee, alt dolabın, alt dolabın sağ tarafına hiçbir şekilde el sürülmemiş.
Sonlandıracağım. Hı.
Şöyle kocaman bir yağ tabakası.
Sildim. Kameralarda hatta şeydir, orası çıkmadı, yağ katmanıydı ve zamanım gitmesin diye fazla da uğraşmadım orayla.
Yapacaktın zaman. Neyse, e, camı Kadir Bey yaptı. Çok güzel olmuş. Ocak,
Buzdolabı nasıl olmuş? Buzdolabını temizledi. Mesela ocağı temizledi. Bulaşık makinesini temizledi. Beyaz eşyaların hangisi güzel olmuş? Hepsini beğendin mi?
buzdolabının içinde bir sıkıntı yok ama dışında hala yağlar var. Bildiğin elimi sürdüm, pütür pütür elime geldi. Tırnaklarımın arasına bakabilirsiniz. Hepsi arasına girdi.
Evet, son anında tabii ki ton so- şey yumuşamıştır artık, bitmiştir. Son anlarda o da oluyor yani, dökülmeye doğru olmuştur, normaldir yani. Ondan da tıkır tıkır olması, dökülmeye doğru olması normaldir.
Hiç de dökülme değildi. Ya, al- alabilirdin onu, alabilirdin.
Tamam canım.
Temizlikten anlayan bir insan temizliğe kanat silmekten başlamaz demişsin.
Hı hı. Tabii ki de.
Bir başlayış vardır. Yukarıdan aşağıya, içten dışa çıkarsın.
Camı açmadan nasıl temizlik yapacağım canım ben?
Kendi gözümle gördüm.
Hayır, ben telleri yaptım. Telleme. Buraya bir tek bu kanadı sildim, bitirdim.
Hayır, sildin ve kuruttun, gördüm ablacığım, sildin ve kuruttun.
Telleme yukarıdan başlamaya başladım.
Sonra da ben şu an biraz önce de baktım, yine dokundum, elime yine deterjan geldi. Ve görenler de şahit, şahitlerim de var.
Peki banyoya gelelim.
Hı, banyoya gelelim. Banyo rezalet, rezalet durumda.
Neyi rezalet?
Duşakabinin içinin kireçleri hiçbir şekilde gitmemiş. Su tutmuşsun belki, bilemem ama görmediğim için.
Neresinde kalmış duşakabinin kireç?
İç tarafa, fayanslar da görülüyor.
Son on altı dakikada banyoya girdi bu arada.
Hemen hemen benimle aynı.
Peki İslim ver puanını bakalım, kaç puan vereceksin, buyur. Evet on bin liraya dakikalar kala İslim puanını veriyor. Bakalım kaç puan gelecek. Evet Mine abla hazır mısın?
Hazırım ben.
on bin liraya dakikalar kala bakalım İslim bugünkü temizliğe kaç puan verdi, buyur.
Puanım iki. Temizlikten çok bahsetmedim. Sadece dedim ki eğer dediği gibi varsa gerçekten puanım iyi olacak.
Hangi birini dedim?
Hastasıyım dedi. Ben de dedim ki hasta bir insan gerçekten çok güzel bir iş çıkaracak. Belki de ben bir ilki hani görebilirim. Çünkü çok eksiği olan insanlar var. Benim de eksiğim var. Ama onda bir eksik düşünemedim.
Yani Mine abla ne diyorsun bu ikiye?
Hastasıyım deyince eksik düşünemedim.
Tamam. Tamam, ikiyi verdi. Onun vicdanı veya işime iki verdi. Bak, işime iki verdi. Peki sen ne yaptın?
Mine abla bu ikinin e, bugün cuma günü olmasının bir alakası var mı sence? on bin liraya yaklaşmanın.
Asla yok. Asla yok. Buradan evime yetişmeyeyim ki asla yok.
E şimdi dün Zeynep'e dedin ki Zeynep dedin evinde detayın yok dedin, mutfak dolabın az dedin. Al sana duvardan duvara mutfak dolabı, üç tane de beyaz eşya.
Ha ben o konuya da geleceğim. O konuya da geleceğim.
E gene aynı puanı verdin.
O konuya da geleceğim. Ben ee, Zeynep'e yanlış yaptım.
Bana pişman oldum deme sakın.
Gerçekten pişman oldum.
Geçmiş olsun o zaman. Arkadaşlar peki, peki, peki.
Herkese verdiğim puanımdan ra- rahatım ama onda rahat değilim.
Dil... Tamam geçmiş olsun, o da sana ömür boyu yeter zaten. Dilek buyur.
Evet.
Ben beğenmedim. Gerçekten, yok gerçekten beğenmedim.
Beğenmedim.
Eğer beğenseydim ben bunu söylerdim.
Neyini beğenmedin peki?
Kesinlikle benim şeyim yoktur yani.
Sana söyleyip de nereyi yapmadın?
Şöyle camı içten sildi, dıştan sildi. Bunlar bana çok yani çok şey geliyor. Hani sonuçta ben şeye bakarım, sonuca bakarım. Sildi mi silmedi mi? İçi dışı ben bilmem. Ama cam da komik
Ne oldu Sibel?
Bilmez.
geliyor.
<laughs> Gerçekten bilmez yani.
<laughs> Yok camın kanadını açtı, yok kanadı sildi de.
Bilmediği için mi bilmiyor yoksa hani ilgilenmiyor mu?
Ya camı içten dıştan sildiğini bilmez.
İlgilenmiyorum.
Çünkü kendi çıktı indi bir beş dakika içinde bitirdi.
Sen benim camıma girseydin. <laughs> Ya ben bununla gerçekten...
Ya sen, sen tertemiz yaptığın cama gittin dışarıdan su döktün.
Ya.
Ben
Ama kız doymuyor. Bakın temizlikte sınır tanımıyor. Siz kızı anlamıyorsunuz.
Evet, Dilek temizlikte sınır tanımıyor.
Peki Dilekçiğim.
Tanımıyorum. Ben...
O açık.
Şimdi bu cama gelelim.
Neyse dur şimdi dur sen şimdi karıştırma.
Bu camda leke falan var mı?
Vardı vardı.
Şu
Heh, nerede?
Heh, bakın şu yan o gölgeler falan var.
yanlardaki. Heh.
O gölgelerimiz var Çok büyük bir şey değil ama var mı var.
Tamam. Yani camı yok sayacak derecede mi?
Hayır, o kadar da değil tabii ki canım ama var mı var yani ondan, ama genel anlamda ben de beğenmedim. Ee, şöyle şurada bir örümcek var arkada, şu şey koltuğun arkasında onu gördüm. Televizyon iyi normal. Şu lekeleri çıkarmaya çalıştım bilmiyorum ama pek de çıkacağını düşünmüyorum. Boya falan gerekir diye tahmin ediyorum.
Çıkardım.
Sildin ama tamam belli yani o çıkmaz. Onun dışında sobanın arkasında bir leke var, iz var yerde. O çıkmamış. Oraya ben hani e, elinle şey yapmanı
Kız söylesene sobayı çekmeye çalıştım diye.
Ama bekliyorum, bekliyorum ki
bekledim. Yok
Bekleme bak, sobanın
bitsin.
yok hayır hayır.
Bek bekliyorum.
arkasında leke var diyor. Buyur.
Örümcek ağı da var.
Sobanın arkasında bir leke var. Şimdi sobayı çekemezsin biliyorum. Onu da ben söylemiştim ama hani elinle orayı böyle bir...
Elimi bırak, ayağımla girdim.
O zaman ne güzel.
Süpürgeyle girdim. Süpürgeyi bıraktım, eli bıraktım, ayağımla girdim.
İşte ben de öyle girmiştim. İşte ben de öyle girmiştim.
Hayır, hayır aşkım yaptım.
Ah aynen ben de yapmıştım.
Ha, ha, ha yaptım.
İşte heh. Evet empati.
Tamam, doğrudur.
Bak yani empati gerçekten çok önemli.
Şu anda Dilek temizliğinle temizliğini bir tutuyor. Sence bir mi?
Ee, değil çünkü ben Dilek'in konuşmalarında inanın ki motivemi bozmak istemiyorum. Gerçekten ben Dilek boş konuşuyor sadece. Onu diyorum yani.
Boş mu konuşuyorum?
Boş konuşuyorsun.
Ben gördüklerimi söylüyorum.
Tamam.
Peki Dilek beğenmedin mi hiçbir şekilde temizliğini?
Ben beğenmedim.
Beğenmedim. Peki ver puanını bakalım. Evet bakalım Dilek kaç puan verdi? Buyur Dilek.
Mine'ye puanım iki. İster kızın ister darılın, ben neyse onu söylüyorum.
Sen temizlikten anlamış olsaydın bana okey vermezdin.
Anlamıyorum ben an, anlamıyorum tamam anlamıyorum ve haksızlık da asla yapmıyorum ve yapmam.
Tamam, ben eyvallah diyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.